Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizi tamamen kabul sürdüğü öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Ee, burada tabi yoğun istek üzerine borsalar üzerinden alım seçeneği eklendi. Birazdan da göstereceğiz. Kolayca alırsınız. Videonun ben hem açıklamalar kısmının en başına hem de yorumlar bölümüne linki bırakıyorum. Sizler de orası üzerinden anında kaydınızı olup alımınızı yaparsınız. Zaten hesabı olanlar girişini yapıp alıma yönelirler e, diyelim. Link aşağıda alımınız için. Aynı zamanda biliyorsunuz Pepe çıkışıyla on bin katı dahi aşan yükseliş yaptı iki bin yirmi üçte. Tabii Floki de öyle de. Elon Pepe'de Pepe ile Musk'ı birleştiren yeni nesil bir proje olarak karşımıza geliyor. dört sıfır kırk iki dolarlı fiyatı her etapta artırılmasıyla sürekli yükseltiliyor. O yüzden erken dönem yatırımcıları şimdiki gibi en yüksek verimi elde ediyor. İşlemleri üzerinden yüzde birlik otomatik yakım yapılıyor. Meme ortalamasının çok üzerinde, deflasyonist bu da uzun vadeli sürekli arzın azaltılması için çok önemli. Staking ile yatırımcısına pasif getiri sağlıyor, sağlıyor. Bu da çok önemli. Kontrat adresi burada. kırk iki milyarlık bir arzı söz konusu, oldukça düşük meme ortalamasına göre. Bunun da aynı şekilde sürekli azaltılması, ma-, e, listeleme sonrası manuel yakımla da iyice azaltılması söz konusu olacak. yüzde on beşlik bir arzı yatırımcıya, topluluğa airdrop olarak dağıtacaklar. Staking üstüne çok iyi bir gelir olur. Önümüzdeki günlerde şimdiki erken yatırımcılar için airdrop var, kaçırmayın. Ardından fiyat artışı, sonra Pepe gibi güçlü bir marketing çalışması yapılıp listeleme alınacak. Listeleme büyük borsalarda listeleme konusunda iddialılar. Bakalım CoinMarketCap ve CoinGecko'yu zaten burada vermişler. Sonrasında airdrop dağıtılacak. Ardından fiyat artır, e, artırılacak. Ardından N F T koleksiyonu çıkacak. Ardından staking başlatılacak. Hemen sonrasında manuel yakım yapılacak ve yine fiyat artırılacak. Daha ne olsun? Link aşağıda, kaçırmayın. E, Trust Wallet, MetaMask gibi Web üç cüzdanlarından alacak olanlar Connect Wallet üzerinden alır. E, manuel buy seçeneği ise klasik Binance, Binance T R, işte M E X C falan filan alacak olanlar oradan tıkladık. Neyle nasıl ödeyeceksin diyor. Mesela U S D T ile T R C yirmi ile ödeme yapılacak diyelim ki. B E P yirmi falan da var. İşte kaç U S D T'lik alacaksın? E, seksen beş U S D T'lik alım yapılacak birimlik. Tabii, e, şimdi gönderiminizi, e, işlemi yapıp ondan sonra yani ödemeyi yapıp öyle formu dolduruyorsunuz. Şimdi borsanızdan seksen beş U S D T'yi T R C yirmi A'nın aracılığıyla buradaki adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalayıp borsanızda E, yapıştırırsınız. Devamında gönderdiğiniz anda seksen beş U S D T'yi ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Direkt olarak işlem kısmına girin. İşlem kısmına. E, oradan çıktıysanız da daha sonra yine işlemler kısmına girip borsanızdan en üstteki son işleminize tıklayıp detayları görüntüleyebilirsiniz. Orada T X I D'yi buraya yapıştırın. Bu T X I D'nin farklı farklı şeyler var. Referans numarası, işlem numarası gibi işlemin özel işlemi şey yapıyor. Onu oradan kopyalayıp buna yapıştırın. Ardından kendi adresinizi, sizin adresinizi soruyor. Bunu da yine borsanızda cüzdanınıza tıklayıp yatır kısmına ya da deposit işte kısmına tıkladığınızda herhangi bir coin seçin. İşte mesela U S D T, ardından T R C yirmi ağını seçin. Oradan çıkan adresi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından formu gönderiyorsunuz. E, ödemeyi zaten yapmıştınız. Yaptığınıza dair formu da gönderdiniz. Hemen ardından işleminiz onaylanıyor ve hesabınıza buradaki gibi coinleriniz anında yatıyor. Muhabbet bu şekilde, bu kadar dediğim gibi. Sonrasında da istediğiniz zaman istediğiniz borsaya listeleme ile birlikte gönderebiliyorsunuz diyelim. Link aşağıda dedik. Kaçırmayın. Pip ve Floki, şöyle bir Pip tarafından başlayacak olursak biliyorsunuz ikisi de tarihi olarak oldukça güçlü varlıklar. Her ikisi de. E, bu noktada hani, e, biri, e, bir diğerine göre gerçekten oldukça yakın. Ya bu da bilinmesi gereken, e, bir gerçektir diyelim. Özellikle şeye baktığımız zaman, Pipcoin'e baktığımız zaman şu anda sezonluk performansından açık konuşmak gerekirse gayet tabii uzak. Totalde Pipcoin, e, şu an yani sezonun içerisinde Mart'tan iki bin yirmi üç Mart Nisan civarlarından bugünlere kadar geldiğinde totalde beş yüz on iki kata yakın bir artış görüyoruz. Buna çok benzer bir oran, daha doğrusu buna benzer dediğim ya geçen sezon Floki yüz altı kat artış yaptı. Bu sezon altmış altı katlık bir artış gerçekleştirdi. Bakın bu da çok yüksek bir orandır gerçekten de. O yüzden tarihi performans bakımından ikisinin de, e, performansı çok yüksek. Şu an Floki kısa vadeli kırk üç yirmi beşleri kırmaya çalışıyor. Kırdığında teknik olarak daha güçlü olacak. E, Pipcoin ise zaten dörtlü noktalarını kırdığı için şu anda belli bir, e, avantajı zaten eline almış durumda. Bu konuda burada da herhangi bir, e, sıkıntı söz konusu değildir. Bunun da ötesinde E, yani teknik olarak şu anda teknik yapı olarak güçlü olsa da biliyorsunuz ki e, kısa vadeli problemler olabiliyor. Pepecoin, Elon Musk'ın hep söylüyoruz, en çok tweet attığı, en çok speküle ettiği varlıkların başında gelmektedir. Buradaki kısım da çok kritiktir. Bundan da kaynaklı olarak her zaman belli bir yukarı eğilimi e, söz konusudur. E, ifade etmek gerekiyor. Aynı şekilde Binance'ın kurucusu C Z iki bin yirmi altıda bir süper döngü yaşanabileceğini ifade etti. Bu süper döngünün ana sebebi, e, anahtarı, argümanı diyelim aslında. Sizlerin de bildiği üzere nereye dayanıyor? iki bin yirmi altıda düşebilecek faizler, faizlerin düşebilecek olması yani aynı zamanda konjonktüre dayanıyor. Bu ortamda riskli varlıklar ciddi şekilde potansiyel taşıdığı için P I P ve Floki gibi varlıklara para akışının, e, yüksek olabileceğini ifade edebilmemiz gerekiyor. Floki aslında bir iki yıldır, e, çok iyi projelere de imza attı. İyi projelerden kastımızda tabii ki Floki'ye baktığımızda Valhalla'yı çıkarttı. Valhalla, e, neredeyse tüm zamanların, ya Floki'de söylüyorum, en iyi projesiydi. Ve aynı şekilde genel olarak da güçlü. Floki biliyorsunuz Musk daha bundan bir ay önce bile tweet attı. Ve oldukça kritikti. Yani gündem ve çalışma olarak yoğun olsa da nokta atışı tam bunların karşılığını alamadı diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.